Donald Trump, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, yetmiş yedi yaşında, memleketi New York, karısının adı Melanie, sevdiği içki viski ve Bourbon Donald olarak bilinmektedir. İşkembeyi de böyle büyüttüğü söylenir. Şu an siyasetçidir ve bir kez daha seçime katılacaktır. Amerika Başkanı olarak vefat etmezse karısının çocuklarını göstermeyeceğini söyler. Gerçekte bakalım bu adam kimmiş? Gerçek adı Davut, soyadı Turan'dır. Davut Turan aslında saha ajanıdır. Memleketi İstanbul Fikirtepe, sevdiği içki rakı, karısı Hüsniye'dir. Uzun yıllar teşkilatta görev almıştır. Teşkilatın kendisine sunduğu imkanları kendi çıkarlarına kullanmış, pavyonlarda bütün parasını yemiştir. Defalarca uyarılmasına rağmen kadın kumar ve uyuşturucudan vazgeçmemiştir ve yirmi dört saat içtiği söylenir. Teşkilattan atılmıştır. İstanbul'daki Trump Tower'ı satmış ve Amerika'ya dönmüştür. Daha sonra Amerika Başkanı olmuş, Türkiye'deki karısı halen arkasından ağlamaktadır. Bu bilgileri paylaştığım için şimdiden yedi tane tehdit telefonu aldım arkadaşlar. Vladimir Putin, Rusya Başkanı ve yetmiş yaşındadır. Memleketi Sankt Petersburg'dur. Manitasının adı Olga'dır ve sevdiği içki vodka'dır. Evde kendi vodkasını yaptığı söylenir. Yerime gelecek yeni başkan anca ben öldükten sonra gelebilir sözüyle meşhurdur. Bakalım gerçekte Vladimir Putin kimdir? Adı Velidemir, soyadı Piton'dur. Velidemir Piton aslında saha ajanıdır. Memleketi Adana, sevdiği içki acılı turşu suyu ve karısı Hatice'dir. Her sabah beşte turşucu Tayyar'a gidip turşu suyunu içer ve akşamları iki küçük altınbaş içmeyi ihmal etmez. Teşkilatta başarıyla görev almıştır. Irak ve Afganistan'da tek başına operasyonlarda bulunmuştur. Kendisine nişan takılmış ve otuz yıllık ajanlık hayatından sonra emekli olmuştur. Halen yedi bin yedi yüz T L emekli maaşı alır ve çok az olmasından dolayı şikayet eder. Rusya'ya döndükten sonra Rusya Başkanı olmuştur ve görevine devam etmektedir. Şu an karısı Hatice ve manitası Olga ile birlikte yaşamaktadır. Emmanuel Macron, Fransa Cumhurbaşkanı'dır, kırk beş yaşındadır, memleketi Amiens'dir. Karısı Brigitte'dir ve sevdiği içki likördür. Afrika bahçelerinde gezmeyi çok sever. Nereden ne yürütebilirim diye sürekli arayış içerisindedir. En son Mali'de mısır bahçesinde görülmüştür. Yaşlı kadınlara olan hayranlığı ile bilinir. Bakalım bu adam kimmiş? Adı Erdener, soyadı Maksut'tur. Erdener Maksut teşkilatta defterdardır. Memleketi Bursa, sevdiği içki Pınar Süt ve karısının adı Bedriye'dir. Bedriye Hanım yetmiş yaşındadır.
Eğer evleneceğim kadın benden en az yirmi beş yaş büyük olmazsa ben ona karım diyemem der. Çok değişik lafları var. İlk ajanlık görevinde arkadaşları operasyon sırasında canlarını verirken kendisi saklanmıştır ve bu yüzden sahadan alınıp defterdar yapılmıştır. Efendi bir şekilde on beş yıl görev aldıktan sonra emekli olup Fransa'ya dönmüştür ve Fransa Cumhurbaşkanı olmuştur. Bedriye Hanım'ı da Fransa'ya götürmüş ve Brigitte Hanım'a ayrı bir ev, Bedriye Hanım'a ayrı bir ev açmıştır. Adı Sanna, soyadı Marin. Finlandiya parlamento üyesidir. otuz yedi yaşındadır, memleketi Helsinki'dir. Sevdiği içki vodka ve kocasının adı Markus'tur. Fakat Markus ile boşanma aşamasındadır. Çok vodka içtiği söylenir fakat işin aslı çok daha farklıdır. Hadi bakalım. Gerçek adı Sena, soyadı Narin'dir. Sena Narin İzmirlidir ve saha ajanıdır. Sevdiği içki sütaş, tuzlu ayrandır. Kocası Kazım Harputlu'dur. Kazım Harputlu'yu terk etmiştir çünkü çok her zaman çok eşlilikten yana olduğunu söylemiştir. Ve Kazım bunu kabullenememiştir ve aralarında kavga çıkmıştır. En sonunda ben artık yapamıyorum der ve terk eder. Daha sonra İzmir'in özellikle Foça beldesinde sürekli yerlerde gözüktüğü, diskolardan atıldığı, değişik maddeler kullandığı ve bonzai diyorlar bilemiyorum, kurtarmaya çalışmaktadırlar. Fakat uygunsuz hareketlerinden dolayı istihbarat ajansından atılmıştır. Arkadaşlar bu arada sürekli tehdit mesajları geliyor, videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.